Hayatta kalmada biraz para kasıp silahı, zırhı ve kaskı yükselttim. Şimdi şu turnuva modunun daha doğrusu ikincisini oynamaya başlayacağım hemen. Hemen başlayayım hatta. Iron'a karşı savaşacağız. Ilgın gözüküyor. Silahı falan, zırhı hepsini fullledim, yükselttim ama ılgından düşmedi. Ilgında kaldı yani. Şöyle sakin oynayacağım. Açık vermedi. Olur. O güzel vurdu mu? Çok da az vurmuyor. Gayet de fazla vuruyor hatta. Ben de vurabilirsem inşallah göreceğiz ben ne kadar vurduğumu. Ben de gayet az vuruyorum ya. Şimdi şöyle yerden bir denesem olmadı. Şöyle boşluk verir gibi. Tamam. Şimdi aynen bir tane değil. İki tane yemedi. Şimdi verecek mi? Bunu vurduğu zaman çok fazla vuruyor ya. Bunu silahı falan şey mi yapmam gerekiyor diyecektim. İyi vurdum. Gerçi vurabilsem dövebilirmişim ben bunu ya. Doğru düzgün hani vuramadım ki. Şu an yenmem imkansız gibi bir şey. Derken eyvah yedim onu ya. Ya çok az canı kalmış. Neyse ikinci rounda bakalım. Ama yüksek ihtimal şimdi bunu yensem bile üçüncü roundda bana sıkıntı çıkartır. Şöyle hafif geriden başlayacağım diyecektim. O da zaten geriye gitti. Tamam. Şöyle bir boşluk. Tamam, bir tane boşluk verdi. Çok güzel böyle başladım. Şöyle yakına gidip şuradan bir tane vursam. Bir tane de şöyle vurabilirsem. Vuramadım, olsun. Şu an orada vurmam gerekiyordu yani daha doğrusu. Ilgındaki savaşlar çok daha zor geçiyor ya. Böyle stres yapıyorum oynarken. Çok güzel. Tekmeyi direkt yukarı tekme olarak değil de biraz daha şu şekilde tekme atabilseydim ortadan çok daha iyi olurdu benim için de. Çok güzel, tamam. Bu roundu aldık. Ama doğru düzgün adama neredeyse vurdurmadım bile. Ve ben bayağı vurdum. Gene bu şekilde oynarsam ılgına anca geçerim. Çünkü bu ılgın öyle kolay değil. Ya vurduğu zaman hasar gerçekten çok iyi vuruyor. Güzel başladım. Bir tane daha. Tamam. Bir de ben alıp atsaydım çok güzel olurdu.
Tamam. Böyle tamamladım. Gene alıp attı. İki kere alıp attı ya. O kadar vurdum. Sadece iki kere alıp attı. Bir tane düz dokundu. Vurduğu hasara bak. Şöyle bir tane tekmeyi tutturabilirsem. Çok güzel. Bir de yerden iki tane. Tamam, sakin. Bekle. Şimdi. Bunu vurmayı hiç düşünmemiştim. Yanlışlıkla öyle gitti oraya. Benim düşündüğüm vuruş hiç o değil. Düz vuracaktım şöyle. Tamam. Güzel güzel güzel. Güzel, ikisini de yendik. Yenemem diye düşünmüştüm ama yendim. Üçüncü etaba geldim. Hala ılgında. Tekrar bir deneyeceğim. Bu sefer maymunla savaşıyoruz. O da yakından vurabilecek. Az önceki gibi biraz daha dikkatli oynayabilirsem gene kazanırım. Ama tabii hiç belli olmaz. Güzel hasar. Kendimize hiç vurdurmayalım. Tamam. Bir tane tutar mı? Tutmadı. O bize vurdu. Olsun. Bekle. Şimdi bir düz çıkarabilirim galiba. Bir tane daha çıkarsa çıkmadı. Olsun. Tamam, durdurduk tekmeyle. Düz çıkar mı? Çıkmadı. Olsun. Kaldırıp atarız. Bir tane daha tekme. Bir tane ters tekme. Olmadı. Bekle. Çok güzel. Ya bazen böyle vuramadım falan diye böyle patır patır vurmaya çalıştın da vuramıyorsun. Biraz daha bekleyip ona göre garanti vuruşlar yapmak da çok daha mantıklı. Şimdi çok uzakta. Şöyle bir şey yapsam açmaz. Şunu da açmadı. Güzel vurdu. Tamam. Bir tane tekme. Çok güzel. Doğru düzgün vurdurmadım bile neredeyse adamı ama. Fazla vurduğu için çok riskli oyun ya. Direkt saldırarak hiç başlamayacağım. Şimdi yapabilirim onu. Kaldırıp atsam yerden. Tamam. Tekrardan aynı şeyi yapıp bu silahın yere vuruşunda vurmamam lazım. Onu anladım. Çok uzaktaydım ya. Acele ettim. Vurdu tekrar. İyi, tamam. Saldırmaya devam etmedi. Güzel. Şuradan bir açık yakalarım. Tamam. Gene iyi vurdum. Şöyle bir tane çıkar mı? Çıkmadı. Şimdi çıkabilir. Bu boşluğu vermedi. Kaldırıp atana kadar vuracak. Uf. Denedim ama bu komboyu tekrardan çıkartabilirsem çok iyi olurdu benim için. Çıkartamadım. Tekrar düz. Of, bu güzel oldu. Bir tane de şuradan vursam. Tamam. Şimdi tekrar açık verir. Aynen öyle. Tekmelerle biraz yoruyorum. Ya basıyordum ama o kadar vurmuştum ya. Bunu bu roundu kazanmam lazımdı.
<laughs> Çok stresli şu an şu oyun ya. Biraz hata yaptığımda peş peşe pat pat vurup çok fazla hasar yiyorum. Şöyle tekrardan o yaptı aynısını. Tamam. O tekmeyi boşalttı. Bir tane daha buradan boşluk kazandık. Bir de şuradan iki tane kazanırız. Buradan birkaç tane vurabilirsem iki tane vurdum. Güzel. Şuradan tekrar çıkarsa bir tane daha tekme. Tamam. Kaldırıp attırmasına denk gelir. Evet. Çok güzel. Tekrar ben az önce kaldırıp atmasına daha doğrusu izin verdiğim için şu an ona yönelik hareketleri hiç yapmamaya çalışıyorum. Çünkü çok fazla vuruyor kaldırıp atınca. Tekmeyle de fazla vurdu. Düz, düz çıkarsa şu alttan deneyip yaklaşacağım. Sonra düz atmaya çalışacağım. Uzak oynuyor ama açık verdi. Güzel. Tekmeyle bitiririm. Aynen öyle bitti. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Bunu da yendik. Aynı şekilde ılgından devam ediyor. Dördüncüsü de. Bunu oynamaya devam edeceğim. Hazır elim alışmışken, çünkü bu silahlarda biraz elim ısındı. Nasıl oynandığını az çok anladım. O yüzden ilk iki ılgını yenebildim. Hatta üç ılgını yenebildim daha doğrusu. Yok ya, bu üçüncüsü müydü? Hatırlayamadım. Boşluk verir misin? Vermedin. Tamam, güzel. Tekme atarız. Önce davrandı ya. Biraz daha geç kaldım onu yapmak için. Çok hasar atıyor. Çok hasar atıyor. Boşluk verdiğim an gerçekten attığı hasar çok çok fazla. Tamam, güzel yakaladım burada. Kaldırıp atmasına izin vermemem lazım. Tamam, ben kaldırıp attım. Çok güzel. Tekrar ben kaldırıp attım. Güzel. Şöyle kaçayım şuradan. Neyse, onu atlaması bizle beraber çok iyi oldu. Bize bir vuruşluk fırsat verdi sonuçta. Bir vuruş bir vuruştur. Burada çünkü çok fazla hasar veremediğim için direkt vuruşlarda fazla kaç tane vurabilirsem vurmaya çalışıyorum. Ama sen öldürdün beni. Çok az canım var. Bu round çok zor. Şu komboyu belki atsaydım belki. Öldüm ya. Tekrar. Hadi bir tekme. Oh be. Çok güzel. Çok az canla yendim. Hiç düşünmemiştim bu roundu yenebileceğimi. Çünkü yani dokunduğu an ölürüm ya. Çok riskliydi. Açık ver. Çok güzel başladım. Bir tane de kaldırıp atarsam. Aynen öyle. Bir tane de böyle vurdum. Bir tane de böyle vurdum. Çok güzel başladım. Açık vermeyecek. Aha, bir tane verdi. Güzel. Hiç beklememiştim. Bu silah genel olarak bayağı beğendim. Sadece şeyi sıkıntılı bence silah. Ters vuruşu sıkıntılı. Onun dışında genel kombosu gayet güzel.
Değdi mi? Değdi, değdi. Güzel güzel. Bunu da 2-0 aldık. Hala ılgında devam ediyor. 5.deyiz. 4 tanesini yendik değil mi? 5.deyim. İyi, güzel güzel. Bayağı ılgını tokatladım bu videoda. <laughs> Normalde ılgına gelince korkuyorum ama silaha alıştı elim ya. Ondan dolayı biraz da. Yani silah değiştirsek yüksek ihtimalle böyle olmaz. Niye basılı kaldı öyle? Eyvah. Tamam, güzel. Bir tane vursaydı. Normalde orada kalkarken bence şey yapmak daha mantıklı bu arada. Silahla vurmak tekme yerine daha mantıklı. Ama bu silahın tam şeyine alışamadım. Saniyesini tutturamazsam boşuna gitmesin diye tekmeyle deniyorum orada. Bir tane çıkarırsam çıkmadı. Aşağıdan. Tamam. Üf, o ne lan öyle? Doğru düzgün bir ya kaldırıp atmam lazım. Ya doğru düzgün bir açık lazım. Tamam, kaldırıp attım. Tamam, tekrar tabii ki aynı şeyi yaptırmayacak. Yakalarsam tamam. Çok az canı var. Bunu bu canı da alabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Tamam, güzel. Bir an öldü sandım. Hayır hayır hayır, dokunma. Ya canlara bak ya. Savaştığım canlara bak ya. Bu ılgın diğerinden çok daha farklı. Çok daha fazla vuruyor. 2-3 vuruş yedim. Yok etti beni. O onu da o vurdu ya. Açık verir misin? Verdim. Bir tane daha verir misin? Vermedim. Bana vurdun. Ve çok da fazla vurdun. Ya otomatik basarken şuradan bir tane yakalasam. İşte onu yapmayacağım. Ya ya. Kötü oynadım. Bu roundda kötü oynadım. 2 enerjim var. Silahları geliştirip bunları tekrar oynayabilirim ama ben bunu deneyeceğim ya. İlk round'da alıyordum. İkinci round kötü oynadım. İlk round gene iyiydi. Biraz daha dikkatli, biraz daha açık vermeden oynamaya çalışmam lazım. İlk vuruşta aslında benim artım var özelliklerden. Çok güzel. Açık vermeyecek tabii ki. Şurada verdi ama. Tamam. Küçük bir açık bile olsa verdiği an ya şu hayır hayır. Elim yanlışlıkla gidiyor ya da yer değiştirildiği zaman direkt o şekilde vuruyor ya. Gerçekten şeyi kılıcın, silahın yani daha doğrusu su eyvah. Şimdi şu anda durum kötü değil. Bir tane daha açık verdi. Tabi bu açık verdi dediğim de hani canı böyle dokunuyor sadece. Ben blokladığım zamanki götürdüğü canını benim vurduğum zamanki baksana. Ben blokladığımda daha fazla canım gidiyor.
Tamam, tuttuk onu burada. Açık ver. Açık vermedi. Şimdi verir misin açık? Verdin. Şimdi ver. Yok ya, yine yenemedik. Bunu galiba yenemeyeceğim ya. Diğer bir bu sefer de yenemezsem diğeriyle şu an denemem. Çünkü yenildiğim belli. Yani yenemeyeceğim belli. Biraz mental olarak da. Az öncekileri yenince biraz daha ılgına karşı şeydim. Motivasyonum vardı. Şu an bundan dayak yiyince bu biraz gitti. Açık verecek. Tamam. Da böyle hep tekmelerle deneyeceğim. Şimdi açık verir. Vermedi ama şu şekilde vursam. Tamam. Tabii ben o kadar vurdum. Canımız gene eşit. Uf. Oradan o tekmeyi denemem lazım. O vuruş çok fazla canımı yakıyor. Tamam, bunu yakaladığım güzel oldu. Ama hala canı benden fazla. Kaldırıp atsam. Sonra bir tane şöyle denesem o bana vuracak. Yok yok. Bunu denemeyeceğim ya. Bunu yenemedim. Bir enerjim kaldı ama burada savaşmayacağım. Bununla savaşabilirim gerçi ama korumayla bilmiyorum. Savaşsam mı? Turnuvada burada normal gözüküyor. Burada bir savaşı da burada yapayım. Sonra videoyu bitireyim. O ılgında aynı bu silahlarla tekrar savaşmayı deneyeceğim. Ama şimdi değil. Bir sonraki videoda denerim yüksek ihtimalle. Dedim, tamam. Çok güzel başladım. Hala güzel gidiyor. Bir tane daha. Tamam, öldü. Bu zaten ılgına göre çok çok kolay oldu. Hiç yoktan doğru düzgün combo yaptığımda hasar verebildim. Ama direkt buna şu nasıl vuruyor? Güzel, direkt yaklaşıp vuruyor. Açık verirse aslında vurulur. Şu geç kalıyorum ya bunu atmakta. Şöyle bir tane dokunsam. Şimdi açık verir gibi verdi. Güzel. Bekle. Şimdi sonuncusu değer mi? Değdi. Bu da değdi. Öldü. Çok güzel. Tamam iyi. Hiç yoktan bayağı ilerledim. Reklamı fazla izleyip ödül alma kısmında oyun dondu. O yüzden ödülü ne kadar aldım bilmiyorum ama şimdi burada 8. değil. Burada daha hiç korumayla savaşmadık zaten. Ilgın gözüküyor. Meydan okumada zor gözüküyor. Güzel. Şimdi bir enerjim var ama videoyu burada bitireceğim. Çok da uzun olmasını istemiyorum. Şu benim moralimi bozdu ya. Beşincisi. Neyse ama güzel. Turnuvayı çoktan kazandık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.